Mi arkadaşlar, ben E_Kedi. Bugün sizlerle kardeşler Minecraft ama dünyanın boyutu beş yüz blok. Evet, böyle bir video yapıyoruz.
Neyse, önce bir ağaç kırmaktan başlayalım. Ses biraz fazla geliyor, bir saniye. Tamam. Neyse arkadaşlar, bakalım bu yeterli mi? Tamam. Şimdi arkadaşlar. Çakal büyükleniyor. Çakal büyükleniyor, bir şeyinip duruyor. Ne oluyor bu çanklara? Sıçra mı çanklara? Neyse, ben dağ tepesinde şey yapacağım da burada hayvan spawnlanmıyor. Ya da spawnlanıyor mu ben mi görmüyorum? Böyle bir yerde ki böyle bir yerde falan ki koyunları falan spawnlanması lazım diyecektim de dağda koyunları tepesine düştük. Üç tane de beyaz zeki var, çok iyi. Oyun biraz kasıyor lan. Normalde kasmazdı. Siz fark etmeyebilirsiniz. Oyun kasıyor lan. Tamam. Biraz kendine geldi. On, görüş mesafesini on beş indirmek zorunda kaldım. Bu nasıl bir biyom lan? Bazı biyomlarda kasıyor. Bazı biyomlarda yetmiş tankta çalışıyor. Bu nasıl bir şey lan? Çok garip bir şey lan. Gerekirse shader'ları bile kapatabilirim. Neyse. Şimdi yapmamız gereken ilk. Hop hop hop. Tıp tıp tıp. Kut kut kut. Bir de ben direkt toprağın içinden ev yapacağım. Normalde mesela normalde ben şey yapardım, odundan yapardım her türlü.
Ha, burada taş var, doğru. Şöyle koyalım. Ee, buraya da bir kapı lazım. Buraya şimdi çalışma masası, masamızı şuraya koyalım. Şöyle kapı yapalım. Üç tane geldi maşallah. Diye ben şaşırıyorsun. Daha önce çok kez kapı geldi bana. Güzel. Yeni evimiz burası. Artık. <clears throat> Geçici olarak. Neyse. Henüz daha işler bitmedi. Birazcık daha odun toplayıp şey yapacağım. Yemek toplarım belki kazarım. Dur be. Unutuyordum abi, bir saniye. Tamam, güzel. Burası iyi değil mi? Şöyle yapacağım. Haritayı da görüyorsunuz sağ üstte. Aslında çank yüklenmeler olabilir. Kusura bakmayın. Böyle garip bir şeyler olabilir. Tamam, sıkıntı şu. Ben buradan nasıl ineceğim? Ben buradan nasıl ineceğim şimdi? Sıkıntı. En iyi şu kara mı inmeye çalışayım? Ne yapayım lan? Allahu Ekber. İnşallah öl. Ben dediğim an öldüm. Neredeyim la ben? Oğlum burası bizim yere hiç benzemiyor. Ha, beş yüzün üzerinde falan değil. Çok saçma. Sen abi bu nasıl bir böyle ikili iki böyle iki blok iki blok dağlar yapıyorlar ya, hep sinir oluyorum. Burada da koymalar var. Şimdi benim ev neredeydi?
Aha da gördüm. Tamam, çok iyi. Bu arada bunu yapın kardeşler. Dur bir mikrofona yaklaştırayım. Bu arada böyle evinizin üstüne otuz böyle birkaç blok bir şey koyun. Böyle otuz blok olsun, şey blok olsun. Allah, akşam oluyor. Artık yatalım. Gece e gece zaten. Heh. Bir an bug'a girdi oyun. Bakalım. Burada eşyalarımız var. Ne oldu şimdi? Hiçbir komut şeyi gelmedi bana. Neyse olmuş, şuraya genişlemiştir. Allah, iskelet sesi duydum az önce. Aa, köy. Şansa bak, köy var burada. Vay be, köye geldik lan. Maşallah. Evet. beş yüz blok. Gördüğünüz gibi dünya sınırına şimdiden geldik. beş yüz blok genişliğinde dünyada oynamak biraz zor olabilir. Aslında çok zor olmaz ama. Ne yapıyor? Neyse kardeşler. Belki bir ara Allah acıktım. Dünyayı genişletebiliriz. Gayet köye rastladık lan. beş yüz blok içerisinde köye rastlayacağımı söyleselerdi kafayı yerdim.
Neyse. Eğer merak ettiyseniz dünyanın sonunu açmaya çalışınca ne oluyor diye. Heh, gözüküyor. Bakın. Dünyanın sonuna gidemiyorsunuz kardeşler. Açamıyorsunuz. Aha kedi. Neyse. Bakın. Tabii. Oha. Şeyler onlar çok güzel duruyormuş. Neyse bakın. Bakın daha bak. Gidemiyorsunuz. Vallahi ben bakın. Gidemiyorsunuz hiçbir şekilde. Bunu zaten açmanız imkansız. Yani dünyanın boyutu bu kadar şimdilik. Haritaya bakalım. Şöyle bakalım. Evet. Şu an bu bütün harita şu an bu harita dünyanın boyutundan bile daha, daha büyük. Neyse. Böyle kenarda şeyler var. Dikkatle bakarsanız göreceksiniz. Sanki böyle bir şey, hani sanki böyle nasıl biliyor musunuz? Buradan sonrası gerçek değil, cam böyle simülasyon falan. Bundan sonrası öyle hissettiriyor böyle. Sanki böyle devasa bir devasa böyle bir kutu içindeymişsiniz gibi hissettiriyor. Teknik olarak öyleyiz ama neyse. Havuç var. Havuç çöküç. Golem abi ne haber? Umurumda değil senin değil mi bu tarz şeyler? İnek abi abi. Abi, abi neyse sen. Kardeş olacaksın sen. Ben sana inek abi derim, seni öldüreceğim. <laughs> Allah. Ne gerizekalıca öldürmesi abi. Ama hiç durmadı ha. Çünkü ete ihtiyacım vardı. Ulan kurt falan da bulamadık lan. Acaba beş yüz bloğun içerisinde kurt bulur muyuz? Olta yapmamız lazım arada kedi etlerimiz için. Ups. Burada ne var? Ha su. Ben ne böyle yan yan gidiyorum lan, salak mıyım ya?
Neyse. Yalnız bu bayağı işe yaradı ha. Tekrar spawn point'imi alayım. Ondan burada çiçek hava var, çok güzel. Gelincik. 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 Gelecek. Gelecek. Gelincik. Hepiniz mi geleceksiniz lan? Ulan yerde gelincik var. <laughs> Bu nasıl bir yol? Arkadaşlar katılın. Gerizekalı gelincikler. Burada ne var şimdi? Neyse saçmalığı şey yapmayalım. Neyse orası maden içi iyi bir yer olur. Maden içi iyi orası. Şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Yeterli. Yine ağaç kıracağız. Ağacı kırıyorum. Ne kadar da güzel kırıyorum. Çok güzel kırıyorum. Ne kadar da güzel kırıyorum. Ne kadar da güzel kırıyorum. Neyse. Şimdi ben o ağacı havada bıraktım ama ihtiyacım vardı. Kusura bakmasın kimse. Zaten sunucuda falan oynamıyorum yani. Sunucuda oynasam dikkat ederdim gerçekten. Kazma yaptım. Yakında bir mağara vardı, oraya gideceğiz şimdi. Ya ne mağara vardı. Burası mıydı? Heh, burasıydı, tamam. Yanlışlıkla kazma attım. Geri zekalıyım ben. Aa, iskelet iskelet ödü koptu lan. Oğlum sesi duydum ama ne oluyor lan falan kaldım böyle. Ödü koptu lan. Sıçtı böyle iskeleti, gel lan. Allah yine yaptı. Oğlum seni var ya, seni var ya, seni var ya, seni var ya, geber. Geber. İskelet. Allah'ım canım azalmış diyecektim. Pardon. Sıçtı ben iskeleti, kazmamı aldı. Allah. Kazmam olmadan hiçbir şeyim ben. Geri zekalı ya. Kazan nerede benim? Kazmamı ver. Kazmamı ver. Kazmamı ver. Kazmamı ver ama. Öl. Geber. Sıçtık, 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 sıçtık. Kaç, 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 kaç. Gel lan. Sıkıyorsa buraya gel lan. Bu oklar üzerimize, üzerimize söküp böyle uçak misal atamıyor muyuz bunlar? Galiba atamıyoruz.
Gel lan. Gel lan. Sıkma lan gel. Gerizekalı. Canım azalıyor lan. Keşke yanına yemek getirseydim. Sıçtımın iskeleti. Orası çok güzel. Ne ara spawnlandı sıçtımın iskeleti. Bu mağara güvenli midir acaba? Deneyelim. İnşallah burada iskelet miskelet yoktur. Zombi olur, creeper olur, iskelet olmasın ama. Enderman de olur hatta. Ama iskelet olmasın ya. İskeletler çok sinir abi. sekiz taşımız var. Mükemmel. Bu şeyler iyi, iyi açmış var. İyi, güzel şeyler. Tamam ben... Tamam şimdi. Şöyle yapacağım. Şimdi bu fırını nereye koyalım? Artık kazmamız olduğuna göre. Ne kadar da güzel bir ev dizaynı. Neyse. Allah alamıyoruz şu taşı. Sıçtı bir taşı alamıyorum. Onun yatak yüzünden alamıyorum. İlla yatakta zorlanıyor ya. Çok güzel bir ev var ya. Harbiden çok güzel. <laughs> Neyse. Artık yatalım, gece oldu. Oğlum gece oldu. Havayı görmüyor musun? İlla güneşin batması lazım, tamam. Bakalım güneş batacak mı? Yok, yok uğraşmak anam. A- artık ay çıktı lan. Şu abi istediğin zaman uyuyabilme olayını getirmeliler böyle istediğin saatte falan. What? Buraya düşmüş. Buraya koyacak. Salağım ben. Neyse. Sıkıntı şu, ben bu e, ben bu şeyi canlı işi ne yapacağım abi? Sıçtı iskeleti bir türlü ölmedim. Bu da hala orada oradadır. Hala orada mısın? Oh değil. Bir şey görüyorum orada. Ne var orada? Kömürler kaç. Meşale olaydı sıkıntı olmazdı. Yiyecek bir şey lazım bana.
Ups, pardon. İnşallah iskelet miskelet falan ortaya çıkmaz. Amin. Anam yarası. Sıçtımın yarasıdır. Şimdi ne yapacaktım ben unuttum. Ha doğru, şöyle yapacaktım. Şöyle bir tanesini al. Diğerini boş ver. Şöyle. Şunun diğer evinde durması bile, yani evinde durması bile, bakın ne yapıyor. Lulululu, etrafı aydınlatıyor. Çok güzel. Artık ilerleyebiliyor. Creeper! İskelet. Ana. <laughs> Lan oğlum. Ay Allah belanızı vermesin. <laughs> Oğlum. Üstümü çullanıyorlardı. Ben niye bu normalde ben bu kadar şey yapmam ama. Ananı. Adam bana. Adam resmen tek attı. İskelet. Sıçtı her, sıçtı her şey bitti lan.